Evet, U harfi de tamam. Firuzem, çocuklarımın müstakbel anası. Gerçek beyin balkonuna çıkıp da aşağı baktığın zaman seni ne kadar hakikatli sevdiğimi bir kez daha anlayacaksın. <laughs> Evet, şimdi sıra geldi Z harfine. Ana, çiçek kalmamış lan. Ulan rakı, kavun, peynir, gel lan buraya.
Ne var baba?
Ellerinin körü var. Ne yazıyor burada?
Firu. Firu ne demek baba?
Bir de pürü ne demek diye soruyor ya eşek sıpası. Zıkkımın kökü demek. Çiçekler eksik almışsınız. Sizin yüzünüzden müstakbel cici annenizin adını tamamlayamadım. Az kalsın rezil olacaktım Firuze annenize. Koşun bana çiçek getirin. Geldikten sonra da buraya Z yazın, tamam mı?
Tamam.
Sabahtan beri belim bıkınım kırıldı ya. Gerisini de siz yazın hadi.
Peki, Peki baba.
Koşun bakayım hadi. Firuzem, vallahi isminin eksik hali bile beni benden alıp uzak diyarlara götürüyor ya. Firuze'nin gügümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alay. Lan eşek sıpası düzgün silsene oğlum. Lan kaç kere diyeceğim gerçekten annenizin kapısının önü pırıl pırıl olmalı. Deli ettiniz beni ya. Allah Allah. Bir Firuze Hanım. Şişt, eşek sıpaları gel lan buraya. Başlayın bakayım şarkıya.
Benim annem güzel
Ay bunlar yine başladılar sabah sabah bismillah demeden. Aa!
Efendim hoş geldiniz. Günaydın, günaydın.
Günaydın İstimlak.
Günaydın Badire anneciğim.
İstimlak ne saçmalıyorsun? Hem benim annem senin annen nereden oluyor ha?
Valla neydi Firuze Hanım? Yani öyle bir anne hissiyatı alıyorum ki Badire annemden. İstersen de başka bir şey diyemiyorum.
Başlatma şimdi hissiyatına. Badire Hanım teyze diyeceksin.
Diyemiyorum bey. Ya diyemiyorum yani dilimde değil. Misal bir deneyin bakın. Badire Hanım. Yok mümkün yok diyemiyorum. Ama bakın Badire anneciğim onu diyebiliyorum işte.
Deli bu ya deli.
Ay evladım yeter artık.
Bak o da bana evladım diyor işte. <laughs>
Aa, yeter be oğlum. Dinle biraz beni. Gerçek işe gitti mi?
Oğlum diyen dillerine kurban olayım senin. Gitmedi. Dur ben zili çalayım.
Ay dur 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 gitme bir yere. Ay gel buraya.
Bak işte görüyor musun anne yüreği dayanmıyor. Oğlu uyanmasın diye zili çaldırmıyor. Ya Gerçek Bey ne kadar şanslı ya. Ne kadar şanslı ya. Yani Badire anneciğim bir insanın senin gibi bir kayınannesi olsun. Bir milyon da borcu olsun hem de yeterli olarak.
İstimlak e, pardon da ne saçmalıyorsun sen? Benim annem gerçek abimin kayınvalidesi değil bir kere annesi oluyor.
Ben Gerçek Bey için demedim ki zaten.
Of of.
Tencerelerde ne var?
Zıkkım yer misin?
Vallahi sizin elinizden olduktan sonra.
İşe bak. Ay kırk yılın başı gerçeği şöyle sürpriz doğum günü partisi yapalım dedik. Tembel teneke daha uyanıp işe gidememiş bile.
E anne biz şimdi böyle nerede bekleyeceğiz elimize tencereler?
Aa, aa. Hele hele hele. Bu soruyu duymamış olayım Firuze Hanım. Yani benim dairem sizin dairen sayılır. Buyurun gidelim.
Ay yok yok istemez.
Ha, düğünden önce girmek uğursuzluk getir diyorsunuz.
Efendim?
E, şey diyorum. Demek gerçek benim doğum günü bugün he. Hala ben ne yapmış? Oo, dolmalar, sarmalar. Maşallah maşallah pek de kamaratmışsınız. Vallahi arkalarından konuşmak gibi olmasın. Benim karılar bir araya gelseler bu sarmaların bir tanesini saramazlar. Yani benim karıların ikisini topla bir tane Firuze etmiyor maalesef. Elinize sağlık.
Bu dolmaları annem sardı istimlak.
Ya e, kimin annesi canım değil mi? <laughs>
İstimlak Allah aşkına senin başka işin gücün yok mu ya?
Aa, bana bak abin geliyor. Çabuk saklanalım.
Sen bizi görmedin tamam mı?
Sizi görmemek mümkün mü Firuze Hanım? Metin Şentürk olsam gene görürüm Allah'ıma kitabıma.
Üf, İstimlak sakın söyleme abime burada olduğumuzu.
Tamam tamam. Ulan eşek sıpaları sakın müstakbel dayınıza müstakbel annenizin burada olduğunu belli etmeyin tamam mı?
Üf, şeytan diyor şu tencereleri al şu salan kafasına geçir.
Günaydın Gerçek Bey.
Günaydın İstimlak, günaydın. O elindekiler ne öyle? Yoksa yeni bir temizleme yöntemi mi?
Bunlar, bunlar şey, e, apartmanda uyanma problemi yaşayan sakinlerimiz için <laughs> yeni hizmetimiz. Evet, uyandırma servisi.
Ha, iyi, iyi.
E, bu arada Gerçek Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
Ee, sağ ol İstimlak, teşekkür ederim.
Rica ederim.
De sen nereden biliyorsun benim doğum günüm olduğunu?
Aa, bugün sizin doğum gününüz. Attım tuttu ya. <laughs> Tesadüfe bak.
Allah Allah. Neyse, hadi kolay gelsin İstimlak. Güle güle.
Nice yıllara <laughs> Gerçek Bey. Ailenizle, Badri anneyle, Firuze Hanım'la, Firuze Hanım'ın müstakbel kocasıyla, çocuk...
Ee.
Nasıl güzel idare ettim değil mi? <laughs> He mi?
Bravo İstimlak, şahane idare ettin yani. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür hakkınızı balkondan aşağıya bakınca sürprizi görünce söylersiniz.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Sürpriz? Söylemem.
Bana bak, otoparkta gördüm. Çocuklar çiçeklerle bir şeyler yazmışlar. Ay orada küfür müfür olmasın.
Yok canım ne küfürü?
Hmm, Zefürü diye bir şey var.
Ne? Zefiru mu?
Ay bana bak, yabancı dilde küfür olur da anneme lazım, cümle aleme rezil oluruz vallahi. Hadi sen git bak, hadi.
Ulan eşek sıpaları. O Z'yi sona değil de başa mı koydunuz lan? He? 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 Gel lan. Kaçmayın lan.